Beğenip abone olursanız haftanın geri kalanında çok şanslı olacaksınız. Ağlı Piton. Ağlı piton Güneydoğu Asya'da yaşar. Guinness Dünya Rekorları kitabı tarafından esaret altında tutulan en uzun yılan olarak kabul edilmektedir. Bu yılan pürüzsüz sırt pullarına ve çok renkli bir desene sahiptir ve kendisini yırtıcılardan korumak için renklerine güvenir. Bu aynı zamanda onlara avlarını yakalamak için mükemmel bir fırsat sunar. Bu yılanlar genellikle agresiftir. Bu nedenle gerçek ağırlıklarını bilmek zordur. Bununla birlikte yaklaşık 8,8 metre uzunluğunda oldukları düşünülmektedir. Bu yılanlar hem aktif hem de pasif avcılardır. Hem avlarını avlamaya giderler hem de onların gelmesini beklerler. Keskin bir koku alma duyusuna ve kızılötesine duyarlı dudaklara sahiptirler. Bu organ küçük bir kamera gibi potansiyel av veya avcının görsel bir görüntüsünü oluşturur. Tüm yılanlar gibi avlarını kavramalarına yardımcı olan keskin, kıvrık dişlere sahiptirler. 20 yıldan fazla yaşar ve cinsel olgunluğa 2 ila 4 yıl arasında ulaşırlar. Ağlı pitonlar 80'e kadar yumurta bırakır ve 80 ila 90 gün arasında kuluçkaya yatar. Bu süre zarfında anne oruç tutar ve serin dönemlerde yumurtalarının sıcaklığını yükseltmek için kas titremeleri üretir. Esaret altında sıçan, tavşan ve tavuk tüketirler. Ancak vahşi doğada yaban domuzu ve geyik gibi büyük türleri avlarlar. Birmanya pitonu. Birmanya pitonu kameraya yakalanan en uzun ve en büyük yılan türlerinden biridir. Güneydoğu Asya'nın balta girmemiş ormanlarına özgüdür ve yetişkin bir insan kadar ağırdır. Bu pitonlar 7 metre uzunluğa kadar büyür ve yaklaşık 158 kilogram ağırlığındadır. Sürüngen sahipleri arasında tercih edilen en büyük yılanlardan biridir. Ne yazık ki bu yılanlar satın alındıktan sonra kötü bakılmakta ve vahşi doğaya geri bırakılmaktadır. Gençken ağaçlarda daha fazla zaman geçirirler. Ancak olgunlaştıkça yere geçerler. Birmanya pitonları kuşlar ve küçük memelilerle beslenen etoburlardır. Görme yetileri zayıftır ve avlarını tespit etmek için kimyasal reseptörlere ve dillerine güvenirler. Devasa vücutlarını kurban boğulana kadar etrafına sararak öldürürler. Esnek ağızları yiyeceklerini bütün olarak yutmalarını sağlar. Çoğu yılan türü gibi bu pitonlar da sadece Mayıs ayında toplanır ve ardından dağılır. Evcil hayvan ticareti, yaşam alanlarının azalması ve etlerine duyulan ihtiyaç bu devlerin sayılarının azalmasına neden olmuştur. Hint kayalık pitonu. Hint kayalık pitonu, Nepal, Sri Lanka, Bangladeş, Pakistan, Bhutan ve Myanmar'ın tropikal ve subtropikal bölgelerinde bulunan zehirsiz bir türdür. Boyları 6 metreye kadar uzar ancak çoğu 3 metre civarındadır. Bu pitonların ortalama ağırlığı 30 ila 55 kilo arasındadır. Yaklaşık 90 kiloya da daha ağır örneklerine de rastlanmıştır. Bu hayvan derisindeki sarımsı ve beyaz benekli desenleriyle ünlüdür. Hint kayalık pitonları sadece çiftleşme mevsiminde bir araya gelen yalnız yaratıklardır. Tırmanma işinde ustadırlar. Bu yüzden de sık sık ağaç dallarında görülürler. Ayrıca suda kalmayı severler ve birkaç dakika su altında kalabilirler.
Geceleri hedef hayvanları tanımlamak için kimyasal reseptörler ve ısı sensörlerinin bir kombinasyonunu kullanarak avlanır. Avının etrafını sararken keskin dişlerini ona geçirir. Hayvanı bütün olarak yutmadan önce ölene kadar sıkar. Ardından başka bir yemek yemeden haftalar ya da aylar geçirebilir. Kral Kobra. Bu listede Kral Kobra'dan bahsetmemek mümkün değil. Eğer Güney ya da Güneydoğu Asya ormanlarında değilseniz bu yılanı asla görmeyebilirsiniz. Çünkü bu 6 metrelik hayvan orada yaşamaktadır. Kaydedilen en uzun kral kobra 5,8 metre ölçülmüştür. Yılan insanlardan uzak durur ama insanlar tarafından kışkırtılırsa saldırganlaşabilir. Önce potansiyel kurbanını uyarmak için köpek gibi hırlar, ardından saldırır. Zehri en güçlü olan yılandır ve 20 yetişkini ya da olgun bir fili öldürebilir. İnsanlar bu hayvanın hayatta kalması için en büyük tehdittir. Ormansızlaşma evlerini yok etmiştir ve birçoğu derileri, tıbbi amaçları ve yiyecekleri için yakalanmaktadır. Onları evcil hayvan olarak sahiplenmek isteyen insanlar bu uğurda her şeyi yapmakta, binlerce doları gözden çıkarmaktadır. Afrika Kaya Pitonu. İnsanlara saldırma konusunda kötü bir üne sahip olan Afrika kaya pitonunun uzunluğunun 4,8 metreye kadar ulaştığı biliniyor. Bu dev yılanın ana vatanı Sahra altı Afrika'dır. O kadar büyüktür ki yırtıcı hayvanlar konusunda endişelenmesine gerek yoktur. Küçük antiloplar, keçiler, köpekler, maymunlar, su kuşları, yaban domuzları ve hatta timsahlar gibi avlarla beslenir. Afrika kaya pitonları sadece üreme mevsiminde kendi aralarında etkileşime giren yalnız yaratıklardır. Eski bir hayvan yuvasına, mağaraya veya termit höyüğüne 20 ila 100 yumurta bırakırlar. Dişiler yumurtalar çatlayana kadar onları yırtıcılardan korumak için etraflarını sarar. Yumurtadan çıktıktan sonra yavrular bağımsız olarak hareket eder. Ancak dişiler onları birkaç hafta daha korumaya devam edebilir. Sıçan, fare ve diğer besin kaynakları nedeniyle bu hayvan insan yerleşimlerinin yakınında bulunur. Karamamba. Karamambalar dünyanın en ünlü yılanlarından biridir. Bir resmini görmemiş olsanız bile bu türler hakkında bir iki şey duymuşsunuzdur. İsimleri siyahi olduklarını düşündürse de siyah değillerdir. Olgunlaştıklarında 1,82 metreden uzun olur. 2,7 metre uzunluğa kadar bile ulaşabilirler. Bazılarının 4,2 metreye kadar uzayabildiğine dair raporlar vardır. Karamambalar Doğu ve Güney Afrika'nın kayalık tepelerinde yaşayan ölümcül, zehirli yılanlardır. Gezegendeki en hızlı yılanlardan biridir. Doğu kahverengi yılanı.
Avustralya en uzun, en muazzam ve en korkunç yılan türlerine ev sahipliği yapmaktadır. Evet, doğru kahverengi yılanı da bir istisna değildir. Bu son derece zehirli yaratık Orta Avustralya'ya özgüdür ve ısırık başına 180 mg zehire sahiptir. Boyları 2.4 ila 3.3 metre arasındadır. İnce yılanın vücudundan ayırt edilebilen küçük bir kafası vardır. Kafası bazen biraz daha soluk renkli olur. Vücutlarındaki pullar pürüzsüz ve hafif parlaktır. Bu da onları kolayca tanımlayabilir hale getirir. Doğu kahverengi yılanı genellikle aynı dağılımdaki kuzeniyle karıştırılır. Ancak diğer kuzenlerinin uzun ve kare şeklindeki pullarından ziyade yuvarlak pulları vardır. Bu tür kırsal alanlarda bol miktarda bulunur ve tarımsal amaçlar için özel olarak modifiye edilmiştir. Kış aylarında aynı barınağı paylaştıkları bilinmektedir. Bu eylemi kasıtlı mı olduğu yoksa bilinçsizce mi yaptıkları belli değildir. Yeşil Anakonda. Yeşil anakonda resmine bakıldığında bile tüyleri diken diken eden bir yaratıktır. Bu yılanın 9 metre uzunluğa kadar büyüyebildiği bilinmektedir ve bir boğa türüdür. Sadece Güney Amerika'da bulunurlar ve beklediğinizin aksine zehirli değildirler. Zehir eksikliklerini kaba güçleriyle telafi ederler. Evcil hayvan olarak sakin olsalar da acemi bakıcılar için uygun değildirler ve onları tutarken dikkatli olunmalıdır. Bu hayvanın bugüne kadar hayatta kalmasının en büyük nedenlerinden biri onları vahşi doğada bulmanın zor olmasıdır. Dalgıçlar ya da deniz kaşifleri onları vahşi doğada gördüklerinde görüntülerini çekmek için ellerinden geleni yaparlar. Dört kaşif Amazon'da deniz deviyle karşılaştıklarında hem heyecanlıdırlar hem de korktular. Bu fantastik yaratığın fotoğrafını çekmek için cesaretlerini toplayıp daha yakına yüzdüler. Onlar yaklaşırken yırtıcı hayvan başını kaldırdı ve 6 metrelik yılanı çekmeyi başardılar. Bu yılan türü siyah lekelerle kaplı, zeytin yeşili rengindedir. Gözleri başının yukarısındadır. Bu da yüzerken suyun üstünü görmesini sağlar. Bazı kaşifler bir yeşil anakondaya hiç bu kadar yaklaşmamış olsa da bazıları onları görmeye alışmıştır. Doğu çivit yılanı. Doğu çivit yılanı Kuzey Amerika'daki en uzun yılandır. Derisinde çarpıcı masiyah bir desen vardır ve erkeklerde yaklaşık 2.7 metre, dişilerde ise 2 metre uzunluğa kadar büyür. Bu eşsiz renk birçok bilim insanının bu yılana kara yılan, mavi sincap yılanı ya da mavi boğa yılanı gibi isimler takmasına neden olmuştur. Bu yılan Güney Mississippi, Güney Georgia ve Florida'da yaşar ve bir zamanlar Alabama'da da bol miktarda bulunmaktaydı. Sıcak yaz aylarında bu yılanlar sulak alanların yakınında yaşar ve avlanırlar. Kışın daha kuru bölgelere geçtikçe daha aktif hale gelirler. Bu sürüngen yaratıklar devasa boyutlarda olmalarına rağmen insanlar için tehlikeli değildir. Devam etmeden önce sadece 5 saniye sürecek küçük bir meydan okumamız var. İşte anlaşma. Bu videoya bir beğeni bırakır, abone olur ve bildirim ziline basarsanız 25 yıllık inanılmaz bir şans elde edersiniz. Deneyin, gerçekten işe yarıyor.
Sarı Anakonda. Sarı anakonda 3.3 metreye varan boyuyla dünyanın en uzun yılanlarından biridir. Yetişkin bir yeşil anakondanın neredeyse yarısı büyüklüğünde olmasına rağmen akrabası olduğu için burada özel olarak bahsedilmeyi hak ediyor. Ağırlığı 25 ila 36 kilo arasındadır ve sulak alanların sığ sularında sürüngenler, balık yumurtaları, amfibiler ve bazen de birbirleri arasında kayarak ilerler. Bu yılan türü bataklıklar, yavaş akan dereler ve nehirler gibi sucul habitatları tercih eder. Ayrıca ormanlarda daha büyük avlar ararken de görülebilirler. Sarı anakondalar kuraklık sırasında mağaralarda barınır ve su dolu deliklerde kalırlar. Yağmur mevsimi boyunca ağaçsız ve su basmış alanlarda avlanmak için barınaklarından çıkarlar. Dünyanın en büyük yılanlarını barındıran boğa ailesine mensupturlar. Tıpkı kuzenlerinde olduğu gibi dişileri erkeklerden daha ağırdır. Sarımsı yeşil temelli altın rengi, taba rengi veya sarı renkleri onlara bu ismi vermiştir ve orman bitki örtüsünün bulanık sularında kamufle olmalarını sağlar. Bu hayvan yetişkinliğe ulaştığında sadece birkaç doğal avcısı vardır. Ancak gençken savunmasızdırlar. Araştırmalar bu hayvanın 15 ila 20 yıllık bir ömrü olduğunu göstermektedir. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.